İman, hala uyumadın mı?
Hayır, aslında pek <clears throat> iyi hissetmiyorum. Midem çok bulanıyor.
Ne oldu? Bak, eğer çok bulanıyorsa doktora gidelim.
Hayır, şu anda gerek yok. Birazdan iyi olurum.
Emin misin?
Sen yat, ben de uyumaya çalışacağım.
Tamam. Eğer uyuyamazsan beni kaldır, olur mu? Çok mu kötüsün?
Hayır, iyiyim.
İman?
Ya Allah, sen Rahman ve Rahimsin büyük Allah'ım. Çocuklarımı her zaman koruman altında tut ne olur. Sen çok büyüksün. Benim Danyal'ıma bol ve hayırlı kazançlar nasip eyle yüce Yaradanım. Amin. Subhanallah.
Aptallığın da bir sınırı var. Hangi insan gıda zehirlenmesi geçirip evinde oturur? Neden onu doktora götürmedin?
Ona gidelim dedim ama o iyi olduğunu söyledi.
Onu hemen şimdi hastaneye götür. Dikkatsizlik ona zarar verir.
Git oğlum. Bak ne kadar solgun görünüyor.
Hadi İman.
Git kızım. Zaten çok zayıfsın.
Hadi gel bakalım, gel, gel.
Hadi kızım.
Ve doktorla görüşünce lütfen bana haber verin, merak ediyorum.
Tamam.
Umarım bir şey olmaz. Garip bir kız. Kendi sağlığına hiç önem vermiyor ve doktora gitmeyi de reddediyor.
Sen ondan daha endişelisin anne.
O her konuda çok umursamaz, dikkatsiz.
Umarım düşündüğüm şey olur. Asıl eğlence o zaman.
Allah'ım sen onu koru. Yüzü ne kadar solgundu gördün mü? Gerçekten çok korkuyorum.
Çok şükür durum kontrol altında. Ama Emaan, lütfen bir dahaki sefere bunu hafife alma. Bunu sana daha önce de belirtmiştim. Şu anda senin için en tehlikeli şey sıvı kaybı. Beslenmene çok dikkat etmelisin. Bu aşamada bazı şeyler faydadan çok zararlıdır. Bu yüzden dikkat et ve endişelenme. Yakında iyi olacaksın.
Teşekkür ederim doktor.
Teşekkürler doktor. Merak etme, iyi olacaksın. Hadi sen dinlen, ben de anneme haber vereyim.
Bak, Emaan tamamen iyi hissedene kadar geri dönmeyin. Ben de birazdan babanla oraya geliyorum.
Anne, başka biri arıyor. Ben seni sonra arayacağım, olur mu?
Tamam, Allah hafız.
Ne olmuş?
Çok büyük bir sorun yaşanabilirdi. Doktor da aynı şeyi söylemiş. Neredeyse çocuk ölüyordu.
Hayır, olamaz.
Aslında efendim, şunu söylemem gerek. Emaan Hanım ananas yememeli. Dün o çok fazla meyve salatası yedi. Ve Maha Hanım...
Sen neler saçmalıyorsun? Git buradan. Git. Şu saçmalığa bakar mısın? Yani hangi insan meyve yiyerek hastalanır anne? Emaan dün meyve salatası yedi ve biliyorsun ananas onun favorisi. Hepsini yemiş olmalı.
Artık öğrendik. Her şeyin çok fazlası zarar. Bu durumda çok ananas yememeli. Çok sorumsuz. O kız dikkatsizliği yüzünden çocuğunu kaybedecek.
Bu çok kötü oldu. Yaptığım tüm planlar suya düştü.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Nasılsın oğlum?
İyiyim, sen nasılsın?
Allah'a şükür iyiyim. Oğlum, İman'ın durumu nasıl?
O iyi teyze, sadece biraz halsiz, hepsi bu.
Fahri oğlum, endişelenecek bir şey yok değil mi?
Yok teyze, çok şükür zamanında hastaneye geldik.
Doktor ne dedi peki?
Doktor ona birkaç gün yatak istirahati verdi. Birazdan seni İman'la konuşturacağım zaten.
Tamam oğlum. Ben şu anda gelemem. Çünkü Faysal evde değil. Sen İman'a göz kulak ol. İman uyandığında bir sesini duyayım. Kendine çok dikkat et sen de.
Tamam teyze. Allah hafız. Kendine iyi bak.
Allah hafız. Ya Allah. Lütfen İman'ım en kısa sürede sağlığına kavuşsun.
Neredeydin? Uzun zamandır görüşmüyoruz. Yoksa benden sıkıldın mı?
Dur, dur. Biz daha 3 gün önce görüştük. O kadar olmadı.
3 gün he? <laughs> Eğer insan yakın arkadaşıyla 2-3 gün bile görüşmezse çok uzun geliyor. Biz normal arkadaşlar gibi her gün buluşmalıyız.
Hı hı. Yani diğer arkadaşların gibi her gün seninle buluşmamı istiyorsun, öyle mi?
Her gün değil ama daha sık görüşmeliyiz. Bir şey diyeceğim.
Hı hı.
Sen bir arkadaş değilsin. Çok özelsin. Açıkçası ben seninle paylaştığım anları başkasıyla paylaşamıyorum.
Tamam.
Sen bir arkadaş değilsin. Çok özelsin. Açıkçası ben seninle paylaştığım anları başkasıyla paylaşamıyorum.
Bir gün bana karşı hislerinin değişeceğini biliyordum Ahmer. Sonunda kalbinde bana bir yer açabildin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.